A- Arkadaşlar ben bir tur kazandım.
Baksanıza.
Şeker etkinliği bitmişti ya. Ondan şekerler geldi şuradan bir yerden. O yüzden tekrar bir dakika. Osman'ımız bir şey yazmış. Hadi yazmış. Ben de şöyle bir tane şey atayım. Hadi bas.
Ya o ne? Yok. Bu ne? Yok.
Oğlum bak. Bu, bak şuradan şöyle şekerler şöyle geldi. Buraya böyle bir yere girdi.
Bir yere geri düşmeli. Yoksa.
Daha önceden de olmuştu ben.
Ömer yoksa.
Bug sandım aga.
Ömer yoksa.
Harbi. Yoksa.
Yoksa.
Yoksa. <laughs> Hayır.
Yoksa. El çubuğunun girdiği yer mi? Yok ya.
<laughs>
Neyse.
Arkadaşlar bari böyle bundan böyle dur. Adam direkt koyabilirdi ama koymadı.
Koyun lütfen.
Oy.
Şimdi koyun lütfen yapacağım.
<laughs> Aklıma şey geldi, koyayım da tuvalet. Hem böyle hihi diyor ya. Oğlum çok komik lan o. Hihi. Hihi. Koyayım da turat. Dur dur dur.
Turumu da koyayım.
Seç seç seç. Bakudaki siyasi. Seç boku seç boku seç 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 seç.
Hayır. Oh, gol atıyordu be. Beni.
Sen kendine mi gol atıyordun? Aga o imkansız ya. Ya oğlum senin ben ya.
Ben atmadım, ben atmadım, ben atmadım.
Ya oğlum bilirdim bilmiyorum.
Niye ilerlemiyorsun? Niye ilerlemiyorsun?
Ya ben dümdüz atacağını sandım kankam. Switch bakudaki siyasi.
Görebiliyorum, görebiliyorum.
Anladın mı?
Allahu Ekber, eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Ya Allah'ım benim ben.
I am.
Gel, gel hadi bakayım.
Görünmez, I am görünmez demiş ya. Ben görünmez. Bana ne? Sen görünmezsen.
Mas.
Bekle dur. Herkes. Arkadaşlar bu arada ben hani El Primo'ya şey seçmiştim ya, dokuz yüz dört kupa yapmayı başardım. Çok mutluyum ondan dolayı.
Evet arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Üstünüzü
Arkadaşlar geri döndük. Annem bize bir şey sordu. Bizim annemiz var. Evet.
Yok ya.
Bu ya. Ama belki ben şu turlu atayım bir. Ben, ben de çıkıyorum şöyle yazayım. Osman yemek yiyeceğiz yiyeceğim.
Bu video burada sonu gelmiş bulunmaktayız.
Yemek yiyeceğiz.
İleriden geldim valla. Valla ben burada videoyu kesiyorum ama.
Tamam arkadaşlar görüşürüz.
Bu video burada sonu geldim.